Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'te e, nasıl özel korumalı e, evler nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi e, şimdi girelim oyunumuza. Bu karakterimizi seçelim arkadaşlar. Size ilk videom, sizin için bir özel karakter indirdim.
Hadi gel bebek rapimi dinle, sana bunu anlatayım izninle. İlk kez ağladın, adını koydular. Irk ya da dil ya da garip bir dinle.
Ne?
Yürüme başla, dokunsanı öğren. Artık varsın, varsa bir gölgen gör duy.
Evet arkadaşlar, ben önceden yapmıştım yani sizinle gözle e,
Birileri güçlüyor aklın, sen büyü çoktan başladı farkın. Şimdi çocuksun, deli gibi koştur.
e, şimdi sizin şu şurada creative, şuradan creative yapın zaten arkadaşlar.
Silahın vardır ama içi boştur. Vur kaç evcilik, tekmele şut çek. Oyunlar olacak zamanla gerçek.
Hemen şurada creative günü seçelim arkadaşlar.
Yavaşça bedene oturuyor benlik. Gelişimin en gücü bu ergenlik.
Normal amaçta hepsini flat play deyin.
Leylek yok, sen akıllanıyorsun. Bilgilerinden kıllanıyorsun. Biraz da eğitim savaşlar. Didişip didişip ağıt yakmışlar. Bunlar eskiden taşa tapmışlar. Onu da zamanla kağıt yapmışlar. Şu anda mevsimin bir iki dönemli. Bu kadarı yetsin, teneffüs önemli. Sen tek acıyı sivilce sanıyorsun. Derken birkaçını daha tanıyorsun. Birkaç gerçek önündeyim yine çıktı bak tansiyon.
Evet arkadaşlar, herhangi bir blokta elmas, elmas, altın ve metal üç lazım.
Bir depresyon otelindeyim, adı dünya tam pansiyon.
Kolay önden yüksek korumalı ev yapacağız.
Artık büyüdün, sen birey oldun. Duygu düşüncelerin daha yalnız. Sisteme göre kendin ikini buldun. Şşt, fıstık ya da hop delikanlı. Hadi yaklaş bak hayatın tadına. Ölene kadar maraton bitmeyecek. Attığın her adım mutluluk adına. Ne yaparsan yap yine yetmeyecek. Önce bir iş, sabah akşam yardır. Sonra dikiş ve bu ritme devam et. Bir sorun olursa bir bildiği vardır. Var adalet, Allah'ına emanet. Yanacaksın söndür diyecekler. Yakacaksın döndür diyecekler. Seveceksin öldür diyecekler. Göreceksin kördür diyecekler. Sana yol gösterecek dik kaşlar. Burada emir çok, kralını sen seç. Yaşayacağın bol sıfırlı aşklar. Pompala seçim için artık çok geç. Baksana yarın bu güneş yine doğacak. Tebrik et, her tarafın örülmüştür. İnançlarına göre bir sistemin olacak. Sen daha yazmadan o görülmüştür. Birkaç gerçek önündeyim yine çıktı bak tansiyon. Bir depresyon otelindeyim, adı dünya tam pansiyon. Birkaç gerçek önündeyim yine çıktı bak tansiyon. Bir Depresyon otelindeyim, adı dünyada pansiyon.
Evet arkadaşlar, böyle evinizi bitirdikten sonra e, gene açılsın. Evet arkadaşlar, hemen şöyle şuraya her şeyi üç katlı yapın arkadaşlar. E, ben bu şey ilk videom bu. Yani size önerim izleyin, yani benim çektiğim videoların normalde önceden bir e-posta adresim vardı ama gene format çektim gitti arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz hemen şöyle altlara sizden gizli gizli girmemelerine ya da arkadan girmelerine, size uyandırmadan girmelerinden gıcık alıyorsunuz herhalde. Arkadaşlarınızın gelip sizin malzemelerinizi çalmasından. Evet arkadaşlar.
Hadi gel bebek rapimi dinle, sana bunu anlatayım izninle.
Evet şöyle hemen altlarımızı.
İlk kez ağladın, adını koydular, ırk ya da dil ya da garip bir dinle. Yürümeye başla, dokun tanı öğren, artık varsın, varsa bir gör, gör duy, verileri yüklüyor aklın. Sen büyü çoktan başladı farkın.
Evet arkadaşlar, hemen şöyle siyahlarımızdan şurada dağıtıcı diyor arkadaşlar.
Şimdi çocuksun, deli gibi koştur, silahın vardır ama içi boştur. Burada tevcilik, tekmele şut çek, oyunlar olacak zamanla gerçek.
Hemen şöyle
Yavaşça bedene oturuyor benlik, gelişimin en gıcığı bu ergenlik.
arkaya da e, şey yapabilirsiniz.
Leylek yok sen akıllanıyorsun, bilgilerinden kıllanıyorsun. Biraz da eğitim, kanlı savaşlar, didişip didişip ağıt yakmışlar.
E, arkadaşlar durun, yanlış yaptım.
Bunlar eskiden taşa tapmışlar, onu da zamanla kağıt yapmışlar.
Düzelttiğimde gene geleceğim arkadaşlar.
Şu anda mevsim
Evet arkadaşlar, böyle kenarlarını bunları doldurarak e,
artık büyüdün, sen birey oldun.
hemen şöyle güvenlik korumalarından hemen aşağıdaki dokunmatik kapıların da altından yapın.
Duygu daha yalnız, sisteme göre kendininkini buldun. Şşt fıstık ya da hop delikanlı, hadi yaklaş bak hayatın tadına.
Ben yedim seni.
Ölene kadar maraton bitmeyecek, attığın her adım mutluluk adına. Ne yaparsan yap yine yetmeyecek. Önce bir sabah akşam yardır, sonra dikiş ve bu ritme devam et.
Arkadaşlar buraya demir, zaten normalde demire gelirler arkadaşlarınız.
Bir sorun olursa bir bildiği vardır, var adalet, Allah'ına emanet.
Mesela banka gibi oldu arkadaşlar.
Yanacaksın söndür diyecekler, yakacaksın döndür diyecekler, seveceksin öldür göreceksin kördür diyecekler.
Hemen şöyle arkadaşlar şöyle ok alacaksınız.
Sana yol gösterecek dik kaşlar, burada emir çok, kralını sen seç.
Şunların içine basıp oklarınızı buranın içine doldurup geleceğim arkadaşlar.
Yaşayacağın bol sıfırlı aşklar.
Evet arkadaşlar, güvenlik yaptık şu an. Şu an hepsinin içini doldurdum. Arkadaşlar arkadaşınız bir yanlış attım attığı gibi hepsi onlara saldıracak. Zehir oklarını almanızı tercih ederim.
Hiç farkına varmadan şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hep güzeldir. Survival modda olursanız ancak. Evet arkadaşlar, böylece güvenlik kapısı yapmış olduk. Güvenlikli ev. Evinizin tavanını kapatıp bu şekil güvenlikli ev yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, like atmayı ve S M S atmayı unutmayınız. Merak et, e, unutmayın arkadaşlar. Biz video çeker değiliz. Sizsiniz video çeker. Hangi videoyu isterseniz biz size onları çekeceğiz arkadaşlar. Hadi bay bay.